Evet beşler merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi çocuklar sizinle ikinci dönem ikinci yazılıyı çözeceğiz. İnşallah hepiniz arkadaşlar bu sınavlardan 100 alırsınız. İnşallah bu çözdüklerimiz sınavda çıkar. Hadi gelin şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda bize ne diyor? Noktalı yere hangisi yazılmalıdır diyor. Burada ne var? Burada arkadaşlar uzunluk ölçmede birim çevirme var. O zaman biz metreden desimetre ineceğiz. Nasıldı? Hemen buraya yazıyorum arkadaşlar çeviri birimlerimizi. Şuradan başlıyorum. Bakın Kamile Hanım, değil mi? Kamile Hanım damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba. Bunun kodlaması bu şekildeydi. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve arkadaşlar milimetre. Şimdi 15 metre, hemen metrenin yanına 15'i yazdık. Tamam. Nereye inmemiz lazım? Bir aşağı basamağa, bir aşağı basamağa inerken 10 ile çarpıyoruz. 10 ile çarptığımız zaman 150 yapacaktır. Yani buraya ne yazılması lazım? 150 desimetre yazılması gerekiyor diyoruz. Şimdi ikinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi 1500 metre uzunluğuna eşit değildir? Arkadaşlar hazır yukarıda yazdım. Onu silmiyorum. Hemen metrenin yanına ne yazıyorum? 1500 yazıyorum. Kırmızıyla yazayım daha iyi gözüksün değil mi? 1500. Şimdi yukarı doğru çıkarken ne yapıyoruz? Bir tane sıfırımızı siliyoruz. Yani 10'a bölüyoruz. 10'a böldüğümüz zaman burası 150 dekametre yapacaktır. Yani A şıkkı olabilir. Bir yukarı daha çıkarsak arkadaşlar bir tane sıfır daha sildik. 15 hektometre yapacaktır. 15 hektometre zaten yok. Bir daha yukarı çıkarken kilometre ne yapacağız? Ama bu sefer atacak sıfırımız yok. O yüzden virgül atıyoruz. 1,5 kilometre yapacaktır. Bu da var arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru inelim. 15, burada 15 dekametre demiş. Bu bir kere yanlış. Çünkü 150 dekametre olması gerekiyordu. Ama yine B'yi de bir inceleyelim. Aşağı doğru inerken 1500'e bir sıfır daha attık arkadaşlar. 15.000 oldu. Santime inerken bir sıfır daha attık arkadaşlar. 150.000 oldu. Burada 150.000 diyor zaten. B şıkkı da doğrudur diyebiliriz. Evet çocuklar, şimdi 3. sorudayız. ABCD paralel kenar AB 10 santim ve BC 8 santim olduğuna göre paralel kenarın çevresi ne kadardır diyor. Şimdi AB'ye hemen 10 yazıyorum. BC'ye de hemen 8 yazıyorum. Paralel kenarın karşılıklı kenarları neydi? Eşitti. Burası 8 ise burası da 8. 10 ise DC'de 10. Şimdi çevre neydi? Bütün kenarların toplamı 2 tane 10 var. 22 tane 8 var. 16. İkisini topladığım zaman 36 yapacaktır. Doğru cevap Denizli diyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi çocuklar 4. sorudayız. Aşağıda verilen ABCD dörtgeninde D açısının ölçüsünü bulunuz demiş. Şimdi bu bir dörtgen. Dörtgenin bütün iç açıları toplamı 360 derece. O zaman bunları topluyoruz. 130, 75 ve 100 arkadaşlar. Bunları bir topluyoruz. 360'dan çıkaracağız çünkü. 5, 10, 1, 2 daha, 1, 1 daha 2, bir de elde 3. Aslında bizim 3 açımızın toplamı 305'miş. Bunu 360'a tamamlayabilmek için 360'dan 305'i çıkartıyoruz. Geriye arkadaşlar 55 kalıyor. Doğru cevabımız Bursa'dır diyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar 5. sorudayız. Yukarıdaki üçgende AB eşittir AC eşittir BC olduğuna göre C açısının ölçüsünü bulunuz demiş. Bütün kenarlar eşit olduğunu söylüyor. Bütün kenarlar eşitse bu bir eşkenar üçgendir değil mi? Eşkenar üçgenin bütün iç açıları eşittir. Toplamda zaten 180'di bunun iç açıları toplamı. 180 arkadaşlar neye bölüyoruz? 3'e bölüyoruz. Her birine ne kadar düşer? 60 düşer. Doğru cevap burada B şıkkı diyoruz arkadaşlar. Her birine 60 düşer. Dolayısıyla C'ye de 60 düşmüş oluyor. Aşağıdaki açılardan hangisi ikizkenar dik üçgene aittir diyor arkadaşlar. Hem dik olacak hem de ikizkenar olacak. Dik olması için bir kere 90 derecenin olması gerekiyor. C şıkkı değil arkadaşlar. Çünkü C şıkkı hepsi 60'tan oluşuyor değil. Geriye 90 derece oldu. Bir tanesine 90 yaptık. Tamam, sonra ikizkenar olduğu için bu kalan açıyı da iki parçaya ayıracaklar. Yani 90 derece kalır geriye 180 tamamlayabilmemiz için. O zaman ne yapıyoruz biz? 180'den de 90 çıkarıyoruz. 90 iki eşit parçaya ayırıyoruz. 45 45 diye ayırıyoruz. Yani cevabımız Bursa, hem ikizkenar olmuş olur hem de dik olmuş olur. Evet çocuklar, şimdi 6'yı da bitirdik. Hızlı bir şekilde 7'ye geçiyoruz. Yukarıdaki şekilde K, O, M noktaları doğrusaldır. Yani aynı doğru üzerindedir demek istemiş. Buna göre MOL açısını bulunuz. Şimdi aynı doğru üzerinde olduğu için şu 60 derece ile şu mavi açı birbirini neye tamamlar? 180'e tamamlar. Yani ikisinin toplamı 180. O yüzden 180'den 60'ı çıkartıyoruz. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? 120 derece kalıyor. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Şimdi 8. sorudayız. Verilen açı aşağıdakilerden hangisi yine gösterilemez diyor arkadaşlar. Bakın şu açıyı görüyor musunuz? Bu açı KLM, KLM ile gösterilebilir. A şıkkında olduğu gibi gösterilebilir. MLK olabilir. M'den L'ye, L'den K'ya. Açısı diyor. Sadece L, sadece L ile de gösterilir ama K değildir bu açı. K'da bir açı söz konusu değildir arkadaşlar. 9. sorudayız. Yukarıda verilen geometrik şeklin sembolü aşağıdakilerden hangisidir? Bu bir ışındır. Çünkü bir tarafı kapalıdır, diğer tarafı açıktır. A'dan gördüğünüz gibi kapalı arkadaşlar. Gitmiyor hiçbir yere. A'dan kapalı. B'den ise açık. Bak ok devam ettiği anlamına gelir. A'dan açık. Doğru cevap Ceyhan diyoruz burada da. Çocuklar şimdi 10. sorudayız. Yukarıdaki özellikleri verilen geometrik şekil aşağıdakilerden hangisidir? İki ucu sınırsızdır.
İki ucu sınırsız gidiyor. Uzunluğu hesaplanamaz. Evet, bu bir nedir arkadaşlar? Doğrudur. Çünkü iki ucu sınırsız ve uzunluğu hesaplanamadığı için doğru diyoruz. Kirası 700 TL olan birisinin kirasına %20 zam yapılırsa yeni kira ne olur diyor. %20'yi nasıl buluyoruz arkadaşlar? 100'e bölüp 20 ile çarpıyoruz. Veya 100'e bölemiyorsak 20 ile çarpıp sonra 100'e bölüyoruz. Ama her halükarda 100'e bölüyoruz arkadaşlar. 700 bölü burada 100'e bölündüğü için 700'ü 100'e bölüyoruz. 7'yi de arkadaşlar 20 ile çarpıyoruz. 140 yapar. Yani 140 lira zam gelmesi lazım. 700 liraydı. 700'e de 140 eklediğimiz zaman 840 TL yapacaktır. Doğru cevabımız. 12. 500 kişinin girdiği bir sınavda katılımın %20'si barajı geçememiştir. Katılımın %20'si barajı geçememiştir. Buna göre barajı kaç kişi geçmiştir diyor. %20'yi nasıl buluyoruz? 100'e bölüp 20 ile çarpıyoruz değil mi? 500'ü hemen 100'e bölüyoruz arkadaşlar. 5. 5'i de 20 ile çarpıyoruz. 100. Fakat 100'ü işaretlemiyoruz. Çünkü bize bu geçememiştir. Bizden geçmiştir istiyor. Dolayısıyla 500'den de 100'ü çıkartırsak geriye kalan geçmiştirleri buluruz. Yani 400 doğru cevabımız. Evet. Şimdi çocuklar geçiyoruz 13. soruya. 50 sayısının %20'si kaçtır? Şimdi 50'yi 100'e bölüp 20 ile çarpacağız. Fakat 100'e bölemiyoruz. O yüzden tersten gidelim. 50'yi 20 ile çarpalım. 1000. Sonra arkadaşlar 100'e bölelim. Ve 10 oluyor. Doğru cevabımız diyoruz arkadaşlar. Tamam. Yani 100'e bölüp 20 ile çarpmak, 20 ile çarpmak, 100'e bölmek aynı şey. 12 bölü 50 kesrinin yüzde olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Amacımız neydi? Paydayı 100 yapmaktı. Paydayı nasıl 100 yapıyoruz? Genişleterek ve sadeleştirerek. 50 çok basit bir şekilde arkadaşlar 2 ile genişleterek 100 yapabiliriz. Ama payı da genişletiyoruz. 2 kere 12 24, 2 kere 50 100. Bu ne demektir? %24 demektir. Doğru cevabımız Bursa arkadaşlar. 15. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Normal semboller arkadaşlar gösterilen yüzde ile sayıların sıralaması aynıdır. Büyük olan daha büyüktür. 41, 56 ve 100 arkadaşlar doğrudur. %100 %56'dan büyüktür. %56 da %41'den büyüktür. Doğru cevabımız Adana'dır diyoruz. B ve C, D şıkları yanlış, normal sıralamaya uygun değil çocuklar. Evet, şimdi 16. sorudayız. Yukarıdaki bir cep telefonuna kalan şarjı renkli ile gösterilmiştir. Buna göre telefonun şarjı yüzde kaç kalmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bizim kaç parçamız var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parçamız var. Bu 10 parçanın 4 tanesi arkadaşlar kalmış. Geri kalanı gitmiş. Kalan çünkü yeşille gösteriliyor. Bunu yüzdeyle nasıl gösteriyoruz? 10 ile genişletiyoruz arkadaşlar. Bunu 10 kere 4 40, 10 kere 10 100. Bu da ne demektir? %40 demektir. %40 şarjı kalmıştır diyebiliriz.
17. Selma 49,90 lira olan ayakkabıyı alıp kasiyere 100 lira verdiğine göre para üstünü kaç lira olarak alacaktır diyor arkadaşlar. Şimdi 100 lira verdi. 100'den 49,90'ı çıkarmamız lazım. Yalnız yüzde virgül yok. 100,00 yazıyoruz buna, tamam mı? Virgül yoksa hemen virgül koyup 00 yazıyoruz. Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü ondalıklı sayılarda çıkartma işlemi yapacaksam virgüller alt alta gelecek. Virgül yok. O yüzden mecbur kendimiz koyacağız. Şimdi virgüller alt alta gelecek şekilde 49,90'ına yazdık ve çıkartıyoruz. Bildiğimiz artık çıkartma işlemine dönüştürmüş olduk. Sadece çıkartma işlemi yapıyoruz. 0'dan 0 çıktı 0. 0'dan 9 çıkmaz arkadaşlar. Buradan elde aldık 10. Burada 9 kaldı. Burada da 9 kaldı. Burada da 0 kaldı. Onları hemen yazalım. 10'dan 9 çıktı arkadaşlar. 1 virgül. 9'dan 9 çıktı 0. 9'dan 4 çıktı 5. Yani 50,10 oluyor. Sondaki sıfırın bir değeri olmadığı için silebiliriz. 50,1 şeklinde doğru cevabımızı buluyoruz çocuklar. Evet, hadi bakalım son iki sorumuz, 3 sorumuz. Evet, 7,419 eksi 2,12 işlemin sonucu kaçtır diyor. Virgüller alt alta gelecek şekilde hemen çıkartıyorum. Bakın şuraya kırmızıyla hemen 7, pardon bir saniye. Şunu silek hemen. Evet. 7,419 2,12 virgüller alt alta gelecek şekilde çıkarıyoruz. Boşluk varsa hemen 0 koyabilirsiniz. 9'dan 0 çıktı 9. 1'den 2 çıkmaz, elde aldık. Burası 11 oldu. 11'den arkadaşlar 2 çıktı 9. 4'ten 1 çıktı 3 ama bir de elde almıştık 2. 2 kaldı geriye. Şimdi elde almadık hiçbir zaman. 7'den 2 çıktı 5. 5,299 olacaktır. Yani doğru cevabımız Denizli'dir. Tamam. Evet, 19. sorudayız. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi işlemin sonucunu bulabilmemiz için ondalıklı ifadelerde toplama yapmamız gerekiyor. Toplamayı nasıl yapıyoruz? Virgüller alt alta gelecek şekilde yapıyoruz. Yani 1,752, 3,415, 7 2 daha 5 2 daha 7, 6 1 daha 5 1 daha 6. Arkadaşlar 7 4 daha 11, bir de elde var şu anda. Arkadaşlar 3 1 daha 4, bir de elde 5. Doğru cevabımız Adana'dır diyoruz arkadaşlar. Virgüller alt alta gelecek ondalıklı ifadeleri gösterirken. Evet, 20. soru aslında zor bir soru gibi gözükebilir ama kolay bir soru. Yukarıdaki sayı doğrusu da 1,1 ile 1,2 arasında 10 eşit parçaya bölündüğüne göre A ile gösterilen noktanın ondalıklı gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 1,1'den 1,2'nin arasında yok diyorsunuz değil mi? O zaman şunu yapacağız. Şuralara 0 koyacağız.
Bak ifademiz ne oldu? Koyabiliriz değil mi? Çünkü virgülden sonra sıfırın bir anlamı yok. 1,10, 1,20. Şimdi 1,10 ile 1,20 arasını şöyle doldurabiliriz. 1,11, 1,12, 1,13, 1,14, 1,15 devam ediyorum. 1,16 devam ediyorum. 1,17, 1,18, 1,19 arkadaşlar ve 1,20. Gördünüz mü? Oldu. Yani eğer böyle ayıramıyorsanız sağa sola bir sıfır koyun, o öyle ayırın. Burada A yerine ne gelmesi lazım? 1,14 gelmesi gerekiyor çocuklar. Evet arkadaşlar, bu size hazırlamış olduğumuz yazılı sınavında sonuna geldik. Şimdi Temmuz 1'den itibaren çocuklar sizinle 5'ten 6'ya geçiş için arkadaşlar haftada 2 defa toplamda 15 dakikalık 20 dakikalık YouTube'a videolar yükleyeceğiz. Lütfen takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.